Etrafımdaki birkaç yüze baktım. İçlerinde bir kasılma olmuşçasına çarpılmışlardı. Gözler sabit ve kıvılcımlı, dudaklar sımsıkı kapalıydı. Çeneler öne fırlamış, burun delikleri atlarınki gibi kıpır kıpırdı. Ben ayık olduğumdan onların bu çılgınca taşkınlıklarını hem komik hem de dehşet verici buluyordum. Yanımda bir sandalyenin üzerine çıkmış şık giyimli bir adam vardı. Yüz hatları normalde güzeldi herhalde. Ama şimdi içine şeytan girmişçesine gerilmişti. Bastonunu kamçı gibi havada sallarken bedeniyle de ata biner gibi hareketler yapıyordu. Ve bunu izlemek çok komikti. Sandalyenin üzerinde topuklarını üzengideymiş gibi indirip kaldırıyordu. Sağ eliyle bastonu kamçı gibi kullanmaya devam ederken sol elinde tuttuğu beyaz bir kağıdı bomburuşuk etmişti. Bu kağıtlardan giderek daha fazlası etrafta uçuşmaya başladı. Kalabalığın uğultulu boz dalgalarının üzerine köpük gibi dağıldılar. Şimdi bir dönemeçte birkaç at birbirine çok yaklaşmış olmalıydı. Çünkü uğultunun içinden birden dört isim kopup çıktı. Birkaç gruba ayrılan izleyici bu isimleri savaş çığlığı gibi haykırıyordu. Ve bu çığlıklar kendilerini kaptırdıkları çılgınlığı biraz olsun hafifletiyor gibiydi. Ben bu çılgınlığın ortasında fırtınalı denizdeki bir kaya gibi soğuk ve kıpırtısız duruyordum. Ve o an neler hissetmiş olduğumu şimdi bile tam olarak söyleyebilirim. Elbette öncelikle bu tuhaf hareketlerin gülünçlüğü ve taşkınlığı, bayağılığı karşısında duyduğum küçümseme vardı. Ama kendime itiraf etmekten hiç hoşlanmadığım başka bir şey ise karşımda gördüğüm bu fanatizmdeki hayata yönelen hararetli tutkuyu böylesi bir heyecana kıskanmış olmamdı. Benim böyle bir heyecana kapılmam, bu ateşi hissetmem, hararetimin ne kadar yükselmesi, elimde olan sesimin değişmesi için ne olması gerekirdi acaba? Sahip olmanın beni bu kadar heyecanlandıracağı herhangi bir zenginlik, beni bu denli çekebilecek herhangi bir kadın düşünemiyordum. Ve beni duygularımın donukluğundan kurtarıp böyle bir ateşe atacak hiçbir şey aklıma gelmiyordu. Birisi üzerime aniden bir tabanca çevirse, yüreğim etrafımdaki bunca insanın yüreğinin bir avuç para için attığı kadar atmazdı. Fakat şu an atlardan biri hedefe çok yaklaşmış olmalıydı. Çünkü kalabalığın içinden gergin bir yay gibi yükselen binlerce sesi giderek tizleşen ve bir anda sönüp dağılan tek bir çığlık haline birleştiren tek bir isim duyuluyordu artık. Müzik başlamış, kalabalık birden dağılmıştı. Bir tur bitmiş, bir yarış sonuçlanmış, gerilim yerini dalgalanan gevşek hareketliliğe bırakmıştı. Daha önce ateşli bir tutku yumağı haline, halinde olan kitle, tek tek yürüyen, gülen, konuşan insanlar halinde çözülmüştü. Coşkunluğun çılgın maskesi düşmüş, ardından yine dingin yüzler ortaya çıkmıştı. Yarışın insanları birkaç saniye boyunca tek bir kor kütlesi halinde birleştirmiş olan kargaşası bitmişti. Herkes tekrar sosyalleşerek gruplar halinde bir araya geliyor ve dağılıyordu.
Tanıdıklar selamlaşıyor, yabancı olanlar birbirlerini serin kanlı bir nezaketle izleyerek inceliyorlardı. Kadınlar birbirlerinin yeni tuvaletlerini gözden geçiriyor, erkekler hayranlıkla onları seyrediyordu. Kayıtsız insanların asıl meşgalesi olan o sosyal ilgi tekrar yeşermeye başlamıştı. İnsanlar birbirlerini arıyor, geleni gelmeyeni ayırt etmeye, şıklık düzeylerini saptamaya çalışıyorlardı. Kapılmış oldukları sarhoşluk dağılır dağılmaz bir anda gelmelerinin asıl nedeninin yarışların kendisi mi yoksa aralarındaki bu piyasaya çıkma hali mi olduğunu unutuvermişlerdi. Ben de bu hoş karmaşanın içine karışmıştım. Hal hatır sordum, soranlara teşekkür ettim, rengarenk kalabalığı sarmalayan parfüm ve zarafet kokusunu mutlulukla içime çektim. Burası benim ortamımdı sonuçta. Prater'in ağaçlıklarından ve yaz güneşinin ısıttığı ormandan ara sıra dalgalarını aramıza göndererek kadınların üzerindeki beyaz mus, muslinlere şehvetle oynarcasına dokunan hafif meltemi hissetmekten daha da büyük bir mutluluk duydum. Birkaç tanıdık benimle sohbet etmek istedi. Güzel oyuncu Diane bir locadan davetkarca el salladı. Fakat hiçbirine karşılık vermedim. Bugün bu sosyetik insanlarla konuşmak hiç ilgimi çekmiyordu. Bir ayna gibi bana kendimi yansıtmalarından sıkılıyordum. Sadece bu gösteriyi, ilerleyen zamanı dolduran o şehvetli heyecanı izlemek istiyordum. Çünkü kayıtsız kalan için başkalarının uyarılmışlığı ne hoş izlencedir. Önümden birkaç güzel kadın geçti. İnce kumaşın altında her adımda titreyen göğüslerini cüretkarca fakat içten bir hayranlık duymadan bakarken kendilerini böyle küstahça çıplaklaştırılmış ve küçümsenmiş hissettiklerinde sergiledikleri sıkıntı ve haz karışımı utangaçlık karşısında içimden güldüm. Aslında onları çekici bulduğum yoktu. Ama öyleymiş gibi yapmak, akıllarından geçirdikleriyle oynamak beni eğlendiriyor, bedenlerine dokunma duygusunun verdiği hazzı, gözlerindeki manyetik titreşimi hissetmek hoşuma gidiyordu. Çünkü duygusal anlamda soğuk insanların tümünde olduğu gibi benim de erotik hazzımda aslında kendim heyecanlanmak yerine başkalarını heyecanlandırmaya, başkalarını uyarmaya bağlıydı. Gerçek anlamda arzulanmayı değil, sadece kadınların varlığıyla oluşan o sıcak esintide şehveti hissetmeyi seviyordum. Heyecanlanmayı değil, sadece ilhamını seviyordum. Böylece üzerine yönelen bakışları tenis topu gibi rahatlıkla geri göndererek, dokunmaksızın haz alarak, kadınlara hissetmeden dokunarak, içimde sadece bu oyunun verdiği belli belirsiz şehvet duygusunun sıcaklığını hissederek dolaşmaya devam ettim. Fakat bir süre sonra bundan da sıkıldım. Karşılaştığım insanlar hep aynılardı. Yüzlerini de jestlerini de artık ezbere biliyordum.
Yakınımda boş bir sandalye vardı. Oturdum. Etrafındaki gruplarda yeni bir hareketlenme başladı. Gelip geçenler daha bir telaşla kaynaşıyor, bazen çarpışıyorlardı. Belli ki yeni bir yarış başlamak üzereydi. Ben yine rahatımı bozmadım. Gevşek ve biraz da dalgın bir hareketle sigaramın dumanını savurarak oturmaya devam ettim. Duman, beyaz dönemeçlerle göğe doğru yükselirken seyrelip ilkbahar mavisinin içine dağılıyordu. Hayatımı bugün bile hala etkileyen o yegane olay, o olağanüstü deneyim işte o sırada gerçekleşti. Saatini bile dakikası dakikasına söyleyebilirim. Çünkü tesadüfen o sırada saate baktım. Bir an üst üste gelen akreple yelkovanın hareketini avare bir meraklılıkla izledim. yedi Haziran bin dokuz yüz on üç günü öğle sonrasında saat üçe on altı geçiyordu. Ben kendimi bu çocuksu ve gülünç gözleme kaptırmış, elimde sigaram saatin beyaz kadranına bakarken hemen arkamda bir kadının yüksek sesle güldüğünü duydum. Kadınlarda çok sevdiğim, şehvetin ateşli bağrından heyecan ve hararetle kopan o taşkın ve çıngıraklı kahkahalardandı bu. İçgüdüsel olarak hemen o yana dönmek ve ışıltılı beyaz bir taşı bulanık, çamurlu bir havuza atar gibi şehvetini böylesine küstahça benimle aylak düşlerimin ortasına savuran bu kadını görmek istemiştim ki kendimi tuttum.